Merhabalar arkadaşlar. Bugün size pipo nasıl templenir onu göstereceğiz. Kameraman arkadaşıma biraz yaklaştırmasını rica ediyorum. Gördüğünüz gibi pipo şu halde tam anlamıyla yanmıyor ve etkin bir alev sahibi değiliz.
Konser öncesi bir araya geldiğimiz Ozan Doğulu müzik çalışmalarını ve yeni projelerini mikrofonlarımıza anlattı.
Pipoyu gördüğünüz gibi 3 uçlu temper dediğimiz bir aletle templeyerek daha akkor bir alev haline getireceğiz. Şimdi şu şekilde
Bir de kendi albümüm var tabii, şimdi onu da
bunu kullanarak piponun oksijen almasını sağlayacağız.
işte üçüncü
Gördüğünüz gibi duman arttı.
Ozan Doğulu yakında başlayacak olan turnesini de bizimle paylaştı.
Her zaman templemek işin çözümü değildir. Bu gördüğünüz iğne uçlu tarafıyla altta olan yanmamış tütünü yukarı doğru çekerek biraz templediğiniz zaman yanmayan tütün yanacaktır. Böylece daha gördüğünüz gibi daha etkili bir alev yakalayabiliyoruz.
Zaten çok keyifli. Yılda 3-4 kere çalıyorum zaten. Röportajımızın ardından sahneye çıkan Ozan Doğulu müzikseverleri coşturdu.
Piponun sönmesi doğaldır. Bu halde bunu böyle hemen dibine kadar bastırmamak gerekir. Gördüğünüz gibi ufak dokunuşlarla kırılmış olan tütünü yalnızca aşağı doğru iteceğiz. Hemen zaten dumandaki artışı fark edersiniz.
Deniz Seki yeni albümün stüdyo kayıtlarına başladığını mikrofonlarımıza açıkladı.
Eğer duman azaldığı takdirde tekrar iğne ucumuzu kullanarak altta olan yanmamış pipo tütününü yukarı doğru çekeceğiz.
Deniz Seki İstersen Paylaş'ın albüm yönetmenliğini üstlendiği albüm çalışmasında birçok yeni şarkısına yer vereceğini söyledi. Deniz Seki, merhum Ferdi Özbeğen'e yıllar önce verdiği söz üzerine Usta sanatçıdan dinlediğimiz Bu Sevda Bu Şehre Sığmaz isimli son şarkıyı da albümünde seslendireceğini belirtti.
Gördüğünüz gibi hemen duman artıyor zaten. İyi pipo içimleri dilerim size. Aynı zamanda piponuzu yakarken şu şekilde genelde bir çakmak kullanmamanızı öneriyorum.
Genç şarkıcı Gökhan Güneş ziyaret etti.
Bu çakmak diğer çakmaklara göre sıcak bir alev verdiği için yalnızca yüzeysel yanmalara sebep oluyor. Kibrit kullanımınızı
Kral Topraklı Stüdyosu ile ilgili görüşlerini anlatan Gökhan Güneş, albümünün ikinci klibi.
tavsiye ediyorum. İyi içimler dilerim.